Bülbüller ne de güzel öterler. Seher vakti bülbüller ne de güzel öterler. Açınca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Açınca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Sen rızık kapısında aman Allah'ım desen, sen rızık kapısında aman Allah'ım desen, o alemler sultanı lebbeyk kulum demez mi? O alemler sultanı lebbeyk kulum demez mi? Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Evladı iyalden geçerek ben Ravzana geldim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.
Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.